Sevgili canlar, Sayın Protokol, 1200 yıllarda Anadolu'ya sevgiyi, barışı, hoşgörüyü, kardeşliği, dayanışmayı Horasan illerinden Köseye ağacıyla Hacı Bektaş ilçemize düşen ve en barışçıl canlı olarak güvercin donunda Anadolu'ya geldim. Anadolu'ya barış, dostluk, dayanışma, hoşgörü katmaya geldim diyen Hünkar Hacı Bektaş Veli ve abilerine aşk olsun. Sevgili canlar, sevgili dostlar, sevgili protokol. UNESCO tarafından bu yıl Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin 750. Hakka yürüyüşleri Ahi Evran ve Yunus Emre yılı ilan edildi. Ülkemizin birçok ilinde yerel yönetimler, Kültür Bakanlığı, Demokratik Kitle Örgütleri, Alevi dernekleri, cemevleri bu yıl Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin yaktığı o sevgi, barış, hoşgörü ışığını büyütme derdinde. Bu yılda Hünkar Yılı ilan edilmesiyle beraber Hacı Bektaş'taki mürşidimiz Mücemmelettin Ulusoy Efendimizin talimatları doğrultusunda bulunduğumuz bütün illerdeki cemevlerin bahçesine Horasan'dan fırlatılan o yanmış ağacın Anadolu'daki meyve veren ağaç olan Karadut'u dikme merasimindeyiz. Ben sözlerimi bitirirken bunun anlamıyla ilgili bir gülbenk söylemek istiyorum. Gülbenk inancımızda güzel söz anlamına gelir. İsmi Şah, Allah Allah. Vakitler hayırlı, muratlar hasıl ola, hizmetler kabul ola. Diktiğimiz Karadut'un kökü Anadolu'da yeşeren barış ola.
Allah Allah.
Meyvesi bol ola. Bu meyveden tadan cümle canlara aşk ola.
Allah
Nuru Nebi, Kerem Ali, Gülben, Hünkar Hacı Bektaş Veli, Ceddi İlyas Baba yardımcımız ola. Duası bizden, kabul haktan ola. <clears throat> Canlar, biraz sonra geçeceğiz. Hepinizi ağaçlarımızın başına davet ediyorum.
Değil mi?
Yeter, yeter, yeter. Dernek Dernek
Esas mesele akılla bilim, akıl ve bilim. Alevi çok. Akılla vicdan.
Mesele de orada.
Bizim zaten Anadolu
Müslümanlığın kökü budur yani.
Yalnız bunun içine bak lazım ha.
Evet.
Siz de bunu tutun şöyle doldurun.
Tamam.
Kaldı.
Bir tane mi küreğiniz var? Ne kadar fakir?
Oraya gidesin.
Gel gel buraya buraya buraya.
Şey, kapının arkasında bir bel daha var. Bel bel. Kapının arkasında.
Hünkârımızın buraya gelişi güvenli olmak işte büyük bir Hacı Bektaş'ta diğer elimizde
Atilla Tekşen bir kürek de sen at bana. Atilla Bey, al küreğini de sen at. Hadi.
Ne?
Çiftçi olduğunu anlayayım burada.
Kemal abi sanki biliyorsun gibi bu işi.
Oo, bilmem mi?
Başkanım.